Şimdi beni tuzağa düşürenleri bulma zamanı. Ömrümden çaldıkları her gün için hesap soracağım.
Yaptığım iş benim hayatım, benim ailem. Bildiğim tek şey.
Cihangir, Tepeli'nin oğlu.
Oğlum. Uykusuzluk hastasısın Cihangir. Cihangir beni kaçırdı dedi.
Ne oluyor Cihangir? Neydi şu çocuğun adı?
Kaan Karabulut.
Yol arkadaşın olacağım.
Oğlum Kaan'la ilgili konuşmak istiyordum.
Uyusaydın Cihangir, ben uyandırırdım seni.
Nüfus artınca savaş çıkıyor Cihangir.
Sen kimsin?
Cihangir sen misin?
Sen kimsin?
Kaan Karabulut.